Burası Balat. Burada herkes doğuştan aşık. Kaan'ın Solmaz'ı bu ay üçüncü isteyişi.
Biz Solmaz'ı istemeye geldik.
Solmaz burada oturmuyor. Avrupa'ya taşındı.
Az önce camdaydı. Bunlar bizde maytap geçiyor.
Bir dakika bir dakika. Olur mu öyle şey? Lütfen istirham ederim. Buyurun buradan.
Benim kızıma bak be. Mankenlerin mankeni. Senin kılıksız fakir oğluna mı kaldı be?
Ağzını topla da konuş.
Toplamazsan ne yapacaksın?
Hanımlar lütfen ya. Oğlumuz Kaan, kızımız Solmaz'ı görmüş beğenmiş.
Hey! Beyaz eşyaların hazır mı? Çamaşır makinesi, buzdolabı, gramofon, klima. Ben açık bulamadım.
Hızır gibi yetişti Solmaz'a.
Senin iş meselesini hallettik. Şile'de benim arkadaşım bir tatil köyü. Hayırlı uğurlu olsun.
Solmaz tatil köyünde işe başlayacak. Peki bu aşıklar nasıl kavuşacak?
O kız seni seviyor Kaan.
Doğru söylüyorsun usta. Boş yere de üzdük kızı.
Kaan'ın amansız rakibi Nurullah bu fırsatın kokusunu almıştı bile.
Nasılsın bebek?
Bu arada tek acı çeken Kaan değildir. Emrah'ın oğlu Tayfun acılarıyla birlikte aynı tatil köyündedir.
Yıllar yılı dert yolunda.
Halkın bağrından kopup da gelen güzeller güzeli Solmaz, içindeki Kaan aşkını nasıl bastıracak? Acılı Kaan büyük aşkına kanat gerecek mi?